Kanat, ben seninle ilgili koca bir karanlıktayım ve sen beni buradan çıkar. Merak ediyorum, ben böyle düşsem gelip beni kurtarır mısın Melisa'nın evinde kurtardığın gibi?
Neden yapayım? Sen kurtarılmayı hak ediyor musun ki?
Nasıl başlarsa öyle bitermiş aşklarda. Yaşım başım olmadan bildiğim bir tek şey var. Unutma seni benden daha çok seven asla. Bulamazsın, bulamazsın her yerde arasan da. İnsan sahipsiz kalır ya. Anlar o zaman, hep sendin, hep özeldin. Nefes almak zor. Üstüm başım alt üst olmuşum, bana verilen candan hesap sormuşum. Bir varmışım, bir yokmuşum, acı çekerek ölmek için doğmuşum. Ömrümün en güzel yıllarında bir deli kara sevdaya tutulmuşum.
Senin ben şeytan olduğunu
Haberin yok mu zalim ben sen diye kalbimi mahvedip durmuşum.
unutmuşum.